Ben Profesör Doktor Alparslan Baksu. Bugün sizlere rahim ağzı kanseri ile ilgili bilgiler vereceğim. Rahim ağzı kanseri günümüzde kesinlikle önlenebilir ve erken dönemde tespit edilebilir kanserlerden birisidir. Bu bize çok büyük bir avantaj sağlamaktadır. Yani bu şu demektir. Bir kadın önerilen şekilde testlerini ve muayenelerini yaptırırsa kesinlikle rahim ağzı kanserine yakalanmaz veya erken evrede yakalandığında bile yüzde yüz tedavi şansına sahip olmaktadır. Sağlıktaki bazı veriler ülkelerin genel gelişmişlik düzeylerini yansıtmaktadır. Rahim ağzı kanseri günümüzde gelişmiş ülkelerde çok alt sıralara inmiştir ve kadın ölümlerine artık neredeyse yol açmamaktadır. Fakat az gelişmiş ülkelerde rahim ağzı kanseri çok sık görülmekte ve önemli oranlarda ölümlere neden olmaktadır. Neyse ki ülkemizde de yaklaşık olarak yüz binde dört buçuk kadar bir oranda görülmekte ve kadın kanserleri arasında çok alt sıralara inmiş durumdadır. Burada önemli olan düzenli smear takiplerini ve özellikle belli yaştan sonra H P V taramalarını yaptırmak çok önemlidir. Kimler rahim ağzı kanserine yakalanma riski taşımaktadır? Öncelikle H P V enfeksiyonunun kanserojen olan tipleriyle hastalanan kişiler. Erken yaşta, yani on altı yaşlarından daha önce cinsel hayatı başlayan kişiler, cinsel hayatında çok fazla multi partneri olan kişiler, fazla miktarda sigara kullananlar, beslenme alışkanlığında, beslenme düzeninde sebze ve meyvenin çok az veya hiç yer almadığı kişiler, ayrıca bağışıklık sistemi yeterince çalışmayan, bir organ yetmezliği, ciddi bir kronik hastalığı olan kişiler diye sayabiliriz. Günümüzde rahim ağzı kanserinin en önemli nedeninin H P V enfeksiyonlarının kanserojen olan tiplerinin olduğu bilinmektedir. Özellikle on altı ve on sekiz başta olmak üzere on dört kadar H P V tipi kadın genital sisteminde, ayrıca ağız boğaz bölgesinde de hem kadında hem erkekte kanserlere yol açabilmektedir. Son yıllarda öncelikle H P V on altı on sekize karşı rahim ağzı kanser aşısı geliştirilmiştir. Ülkemizde şu anda mevcut olan dörtlü aşı dediğimiz aşıda bu iki kanserojen H P V tipi ve sihirlere karşı olan altı ve on bir tipine karşı koruyuculuk sağlamaktadır. Bu aşının kadınların cinsel hayatı başlamadan, yani on beş yaşından önce yapılması durumunda iki doz yeterli olmaktadır. Çünkü bu yaşlarda koruyuculuk, bağışıklık çok yüksek olarak elde edilmektedir. Eğer bu yaşlarda yapılmıyorsa yirmi beş hatta kırk beş yaşlarına kadar aşı yapılabilmektedir. Günümüzde ülkemizde dört tip H P V virüsüne karşı aşı bulunurken bazı gelişmiş ülkelerde dokuz H P V tipine karşı aşı bulunmaktadır. dokuz H P V tipine karşı olan aşı yaklaşık yüzde seksen sekiz kadar oranında rahim ağzı kanserine karşı koruyuculuk sağlamaktadır. H P V enfeksiyonları en sık yirmili otuzlu yaşlarda görülmektedir. Bu dönemin bir avantajı kadınlarda bağışıklık sisteminin çok güçlü çalışması sayesinde bu enfeksiyonların yüzde yetmiş seksen kadarı vücudun bağışıklık gücüyle vücuttan atılabilmesidir. Yani önemli oranda birkaç yıl içerisinde bu enfeksiyonlar vücudu terk ederler. Kalıcı enfeksiyonların bir kısmı da kadının bağışıklık sistemi güçlü değilse daha ileri bir takım hastalıklara sebep olabilir. H P V enfeksiyonunu alan ve vücuttan atamayan kişilerde kansere gelişme süreci on on iki yıl kadar bir zaman almaktadır. Bu da bize erken teşhiste ve tedavide çok büyük bir avantaj sunmaktadır. Tarama programlarında öncelikle yirmi otuzlu yaş arasında iki üç yılda bir smear testleriyle takip yapmaktayız. Daha sonra otuz ila altmış beş yaş arasında hem dünyada hem ülkemizde her beş yılda bir H P V taramaları yapılmaktadır. Ülkemizde aynı zamanda aile hekimliklerinde ücretsiz olarak otuz yaşına gelmiş her kadına beş yılda bir H P V taramaları yapılmaktadır. Bu gelen testlerin sonuçlarına göre rahim ağzı kanseri ile ilgili takip ve tedavi programımızı belirlemekteyiz. Örneğin smear testinde hücresel değişiklik geldi. Hafif veya ileri düzeyde hücresel değişiklik. Bu durumda mutlaka kolposkopik muayene dediğimiz özel bir mikroskopla rahim ağzını muayene ederiz ve bu muayene sonucunda şüpheli alanlar görürsek bu alanlardan usulüne uygun biyopsiler alıp patolojiye göndeririz.
Buradan gelecek olan sonuçlar gerçek hastalığın teşhisinde kullanılır. Çünkü smear bir tanı değil, tarama testidir. Kolposkopik muayene sonucunda aldığımız biyopsilerde eğer hafif düzeyde bir hücresel değişiklik çıkarsa o zaman bu kişiyi altı ayda bir smear takipleriyle izleyebiliriz. İleri düzeyde hücresel değişiklik çıktığında ise genellikle rahim ağzına yüzeyel bir temizleme işlemi uygulamamız gerekir. Smear testi normal çıktı fakat otuz yaşında bir kadında kanserojen H P V özellikle on altı on sekiz pozitif çıktı. O zaman yine kolposkopik muayene yapıyoruz. Bu kolposkopik muayenede yine şüpheli alanlar varsa usulüne uygun biyopsi alıp gelen sonuca göre tedavi planımızı belirliyoruz. Hücresel değişim düzeyinde yakalayamadığımız fakat erken evrede yakalama şansımız olan kanserlerde ne gibi belirtiler olur? Rahim ağzı kanserin erken evrelerinde genellikle adet dışı, düzensiz hafif kanamalar, ilişki sonrası kanamalar çok önemli belirtilerdir. Hastalığın biraz daha ilerleyen evrelerinde ise sürekli kanamalar, kötü kokulu akıntı ve genital bölgede ağrı önemli şikayetlerdendir. Kanser öncesi devresinde yakalayamadığımız fakat kanserin erken evresinde, yani rahim ağzı kanserinin erken evresinde yakaladığımız hastalarda da tedavi şansımız neredeyse yüzde yüz kadardır. Burada uygun bir operasyon ve radyoterapi ile bu hastalar neredeyse tamama yakın şifa bulmaktadır. Videomuzun başında da belirttiğim gibi sağlıktaki bazı parametreler ülkelerin gelişmişlik düzeyini göstermektedir. Rahim ağzı kanseri gibi önlenebilir bir kanserin o toplumdaki yaygınlığı da sağlıktaki önemli parametrelerden birisidir. Gelişmiş ülkelerde neredeyse çok alt sıralara inen rahim ağzı kanseri gelişmemiş ülkelerde hala önemli bir sağlık sorunu olmaya devam etmektedir. Tekrar vurgulamamız gerekirse rahim ağzı kanseri kesinlikle önlenebilen bir hastalıktır. Erken yakalandığında yüzde yüz tedavi edilebilir. Düzenli kontroller yapılan kadınlar kesinlikle rahim ağzı kanserine yakalanma riskini bertaraf ederler. Eğer bir kadın takiplerini, testlerini düzenli olarak yaptırırsa kesinlikle rahim ağzı kanserinden ölme riskinin olmayabileceğini ifade edebiliriz. Hepinize sağlıklı, keyifli günler dilerim.